Animatör abi.
Kanala abone olmayı unutmayın. İkinci bölüm. Ha ha ha, yer mi Anadolu çocuğu? Sadece bir kişi kaldı şimdi. Bak Sarı, kaşın gözün ayrı oynuyor. Bu saçmalığı kes. Neler çevirdiğini biliyoruz.
İkinci sahtekar sensin. İtiraf et.
Ne? Hayır, ben değilim, yemin ederim.
Sen olmalısın. Bunun yapanın turuncu olmadığını biliyoruz. E ben de değilim.
Dur bir saniye. Sahtekarın sen olmadığını nereden biliyoruz?
Evet.
Hey hey bir dakika. Siz beni yargılayamazsınız.
Sen ne dediğini anlayabiliyor musun?
Ah, anlamıyorum. Çıkartalım bence bantı.
Ah, hemen bantı çıkaracaksan zaten niye takıyorsun ki?
Bilmem, filmlerde görmüştüm. Çok havalı görünüyordu.
Evet, çok havalıydı. Bence tekrar bantlayalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hikayeyi bir de ben anlatayım. Şimdi beni dinleyin. Toplantıdan sonra hastane odasına doğru yol aldım.
Oo, kırmızı, sen de mi tarayıcıyı kullanacaksın?
Evet, bu benim son görevim.
Tamam, bekle iki dakika, şimdi bitiyor. Al hadi hayrını gör.
Teşekkürler.
Bugün düzenlediğim pikniğe gelmediğini fark ettim kırmızı. Saatlerce bekledim.
Aa, halı saha maçım vardı dostum, gelemedim.
Nereye çağırsam gelmiyorsun. Hikaye anlatma bana. Ne zaman çağırsam yok işim var, yok maçım var. Hep bahane. Ama aslında böyle düşünmem de çok saçma. Çünkü peşimden de ayrılmıyorsun. Ama ne düzenlediğim pikniğe, ne akşamları kahveye, ne de doğum günü partime katılmıyorsun. Ne ayaksın oğlum sen? Bozuşacağız bak ona göre ha.
Ka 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 kaptan ne yaptın?
Ne oldu la? Ben bir şey yapmadım. Vallahi bak ben hakikaten bir şey yapmadım.
Millet, imposter'ı buldum kaptan.
Ben yapmadım diyorum ya. Seni onun yaptığını düşündüren şey nedir?
Onu iki kişi öldürürken gördüm.
Bir dakika, bu korkunç işi yaparken onu gerçekten iş üstünde gördün mü?
Aslında hayır, teknik olarak görmedim. Ben o sırada tam tarayıcının ortasında duruyordum. Ama oradaki tek kişi oydu. Bence kesinlikle o olmalı yani.
O oyuncu ne oldu? Arkadaşların sana destek çıkmadı mı? Kimse benim doğum günüme gelmediğinde benim de kalbim çok kırılmıştı. Bu yüzden beni suçluyorsun değil mi?
Ah, kimler kaptana oy vermeyi düşünüyor?
Ben...
Bir dakika. Beni şutlamadan önce bir dinleyin. Hepiniz doğum günü davetiyelerimi almıştınız değil mi? Evde beslediğim yılanın postacıyı ısırmasından beri postalar bana gelmiyor. Ulaşmadı mı yoksa?
Ee, hepimize aslında davetiyeler ulaştı ama hiçbirimiz gitmedik.
Oo, anlıyorum.
Aa, imposter o değilmiş.
Yazık, üzüldü garibim. Acıdım şimdi bak ya ona da.
İşte böyle anlattığım gibi.
Bu hikaye bize hiç yardımcı olmadı.
Yardımcı olmuyor çünkü ben imposter değilim.
Ben de sahtekar değilim.
Beyler bakın, zaman daralıyor ve benim hanginizin imposter olduğu konusunda hala hiçbir fikrim yok.
Pekala.
Taş, kağıt, makas oynayalım o zaman.
Pekala, hazır mısın?
Hazırım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yes, ben kazandım be.
Hayır, hayır.
Tebrikler, oyunu sen kazandın. Şimdi sarının ölümünü izle.
Oo, bu kötü oldu. Animatör abi. Kanala abone olmayı unutmayın.